Evet, bakın diş hastanesi sağımıza aldık. Ee, buradan yokuş aşağı gidiyoruz. Tarı, sen hangi parkurdan çıkmıştın? A'dan.
Ben A'dan çıkmıştım.
Ha, A'dan çıktın. Şimdi bu yol böyle aşağı doğru inerken tatlı bir sağ kıvrım var. Yol ikiye ayrılıyor orada. Nereye gitmemiz lazım biz?
Ee, ilk aradan sağa dönmemiz gerekiyor.
Ha, şimdi ilk aradan sağa dönmemiz gerekiyor. Şimdiden düşünelim ki bunu oraya vardığımızda karıştırmayalım. Çünkü yaklaşıyoruz. Her aday bunu düşünmeli. Ben hangi parkurdan çıktım? Kafasından B'den çıktım. B'den çıktıysam ben bu yolun sonunda, yol ayrımında, kıvrımında nereden gitmeliyim? Düz mü gitmeliyim, sağa mı dönmeliyim? Karıştırılan nokta orası zaten. Bak tarılar hemen bu olayı çözdü. İki kardeş maşallah. Olaya adapte olmaları, konsantre olmaları ne kadar güzel. Bak şimdi buradan düz gidersek yine cami minaresi görüyorsunuz değil mi? Mina, mihenk taşımız dediğim bu. Düz gidersek B parkuru, sağa dönersek de A parkuru. Burada da yaya geçidine bakıyoruz. Yaya yok. Burada sola boynumuz koparcasına bakıyoruz. Araba bize uzaksa girdiğimiz gibi çıkıyoruz. Yakınsa duruyoruz. Gelen arabaya mutlaka yol veriyoruz. Buradan devam ediyoruz. Tarıcım, nereden dönecektik buradan?
Ee, burada kolejin yanından e, sola dönüyoruz.
Ha. Kolej demeyelim, onu görmezler belki. Onun öncesinde ne vardı?
Fırıntaş vardı.
Fırıntaş var. E, Garanti B B V A, e, bankamatikler var. Öyle çünkü kolej biraz geride kalıyor ya, göremeyebilirler. Hatırlatma bakımından şey olmasın. Hemen burada sol sinyalimizi yakıyoruz. Sol çizgiye yakın yolda yaklaşıyoruz. Gelen arabalara izin vereceğiz. Yol hakkı onların. E, yol müsait olunca bu Opel'den sonra müsaitiz. Yuvarlak bir şekilde karşıdaki beyaz Peugeot'a doğru dar almıyoruz. Geniş alıyoruz. Evet. Ki soldan gelen araç da yanımızdan geçebilsin. İhlal yapmamış oluruz. İşte bu yolun sonu bizi artık A ile B birbirine bağlıyor. Nasıl bağlıyor? Buradan geldik. Burası A parkuru. Birazdan göreceğiz. Aspava var orada. Ankara, Ankara Aspava lokantası meşhur. Bizim güzergahımızda bize caminin mihenk taşı gibi, o da bize çok yardımcı oluyor. Kıpkırmızı bir tabela yapmış. Şimdiden teşekkür ederim o arkadaşlara. Ee, bak şimdi ta karşıdan gözükmeye başladı kırmızı yazılar. O, orada, orada bir dört yol ağzı noktası var. Burası biraz değişik bir dört yol ağzı. Nasıl ki sağdan da soldan da gelen araçlar hızlı geliyor. Burada öğrenciler karşıya geçmekte bayağı bir zahmet çekiyorlar. Benim tavsiyem e, sadece sola odaklı ya da sadece sağa odaklı olmayın. Hem sağda olsun hem solda olsun. Yani saniyelik çevirelim kafalarımızı. Şimdi sola bakan iki üç saniye bakıyor, sağ boş diyor hani sola baktığında. Fakat iki üç saniye içerisinde araba yanımızda bitiveriyor. Burada e, kaza yapma olasılığımız çok yüksek. Çünkü e, burada kimse kimseyi dinlemiyor. Dikkat edelim. Şimdi burada size canlı canlı olayı birazdan yaşatacağız. Şimdi burada durma noktası, fırın taşı geçtikten sonra duruyoruz ki solumuzu görürsek zaten sağımızı görüyoruz. Burada biraz duralım Tarı. Bir saniye.